Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün öylesine çekilmiş bir videonun ama çok güzel bir anın anlatmaya geldim size. Biz iş yerinde bir Christmas çekilişi yaptık. Yani yılbaşı çekilişi diyebiliriz, Secret Santa. Ve herkes hediyelerini açıyor bu videoda gördüğünüz gibi. Ama benim hediyem biraz daha farklıydı, çok eğlenceliydi. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz üzere burada herkes hediyesini çok heyecanlı bir şekilde açıyor.
Can you guess what is Kevser, your turn.
Ve artık sıra bana geliyor. Burada çeken arkadaşım aslında benim hediyemi alan kişi. Artık anlıyorum zamanla onun aldığını. Çünkü yazısından ve paketinin özenli oluşundan. Burada ipini çözmeye çalışıyorum. Bayağı bir zorladı beni. Özellikle içinde ne olduğunu çok merak etmiştim.
Take the letter first.
Şimdi tam burada açacakken arkadaşım bana okumamı söylüyor.
Maybe something.
Bir mektup gibi bir şey yazmış. Ben mektubu kenara koyuyorum ama o hemen diyor ki hayır, açmadan önce okuman lazım ve mektubu elime alıyorum.
No, no, no. Wait, first read the letter because that's
Mektubun içerisinde zaten burada sesli bir şekilde okuyorum ama mektubun içerisinde çok tatlı bir şekilde güzel dileklerde bulunuyor ve işte bana değer verdiğini anlatan bir mektup olmuş bu.
yes, you can read out loud.
Çok hoşuma gitti, inanılmaz inceydi.
That will always be with you in happy and sad times, something that will always support and motivate you throughout your life. I want you to love it, take care of it, and make it happy whenever you have a chance.
Cümleyi de şöyle bitiriyor. Sadece seni değil, bu paketin içinde gördüğün şeyi de seviyoruz.
Not only you, but also we love the things you will see inside this box.
Daha da heyecanlandırıyor beni çünkü içinde ne olduğunu henüz bilmiyorum.
I hope you like it.
Arkasını çeviriyorum. Arkasında aslında bir şey var ama onu görmüyorum o anda.
Okay, now you can.
Sonra heyecanı açmaya devam ediyorum paketi ve burada artık uzun sürdüğü için açmam. İnsanlar da artık beni bekledikleri için Furkan hemen onu yırtmamı söylüyor Fidan'la birlikte. Ama hayır, o kadar güzel paketlemiş ki asla kıyamıyorum. Şimdi açtım ve bunun bir ayna olduğunu fark ediyorum.
And now turn over the page and then just open the sticker.
Mesajı zamanla anlıyorum ve çünkü mektubun arkasını çevirmemi söylüyor. Mektubun arkasına bir sticker koymuş. Sticker'ın altında da "It's you" yazıyor.
So the thing which I meant that I will always be with you, it's you.
Yani bu sensin. Kutunun içerisinde çıkan şeyin de ben olduğumu söylüyor.
I mean, like, look in the mirror and you'll see yourself in the mirror.
Çünkü bir ayna vardı içinde.
That will be always with you.
Kendimi çok şanslı hissettim açıkçası. Çok güzel hissettim. Çok ince düşünülmüş bir hediyeydi ve zaten bu süreç boyunca hep creative bir şeyler istiyorum dedim herkese. Sonra bitmedi dedi Zarina. Senin için bir şey daha vardı dedi. Daha da heyecanlanmaya başladım. Bayağı şaşırıyorum, burada neler olduğunu anlayamıyorum. Çünkü sadece bu sanıyorum hediye. Artık burada arkadaşlarıma anlatıyorum ve gösteriyorum. Mektubun etrafını gerçekten yakmış. Yani dekor amaçlı yakmış. O kadar ince düşünmesi benim çok hoşuma gitti. Ve bana kapsül almış. Kahve kapsülü. Bir önceki videoda gördüğünüz yeni bir kahve makinesi almıştım. Ve Furkan da ondan bahsetmiş. O yüzden bana bir de kapsül almış. Kapsül kahvelerden. Çok teşekkür ederim Zarina. Gerçekten beni çok mutlu ettin. Bunu da sizle paylaşmak istedim.